Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın 10. günündeyiz ve hicretin 8. yılındayız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin büyük fethe, Mekke fethine adım adım yaklaştığı bir zaman dilimindeyiz. Ta Şaban ayından itibaren aslında Medine'de bir hareketlilik var. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bazı şeyler söylemiş sahabeye ama bir taktik, bir nebevi stratejiden dolayı seferin tam olarak nereye yapılacağını söylememiş. Onun için biz bu 8. yılın Ramazan'ının o ilk günlerinde Medine'de 5 şeyin hareketliliğini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi şu: Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tüm Müslümanlara hazırlanın, yakın bir zamanda bir sefer düzenleyeceğiz diyordu ve herkes de hazırlanıyordu ama kimse bilmiyor nereye gideceklerini. Annelerimize Allah Resulü hazırlanın diyordu. Onlar da gidecekler. Onlar da o seferde bulunacaklar. Hanım sahabiler, erkekler, herkes bir büyük hazırlığa girişmişler ama hedefin, menzilin neresi olduğu noktasında kimsede net bir bilgi yok. İkincisi, aleyhissalatü vesselam Efendimiz asıl hedefi gizlemek için başka yerlere küçük askeri birlikler gönderiyor. Geçmiş dersleri hatırlayın, İzam seriyesi ya da diğer ifadeyle Batn-ı İdam'a aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir askeri sefer düzenletmişti. Yani bir grup sahabiyi göndermişti hedef saptırmak için. Yani zannetsinler ki o tarafa doğru Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir şeyler yapacak. Dolayısıyla bu noktada bazı böyle küçük birliklerin sağa sola Allah Resulü tarafından gönderildiğine şahit oluyoruz o günler. Üçüncüsü, Medine'nin dört bir tarafına devriyeler konumlandırılmış. Girenler çıkanlar ciddi bir kontrole tabi tutulmuştu. Yani tabir caizse eğer böyle Medine'de kuş uçmuyor. Kim girecek, kim çıkacak, özel izinle ancak girip çıkabilir. Çünkü Efendimizin çok ciddi bir taktiği var orada ve bu devriyelerin de komutanı Hazreti Ömer. Hazreti Ömer'in de zaten olması meselenin ciddiyetini anlamamız açısından çok çok önemlidir. Bu noktada inanılmaz bir titiz çalışmayla Allah Resulü Hazreti Ömer'e böyle bir sorumluluk vermiştir. O da ne Medine'ye kimseyi sokuyor ne de Medine'den kimseyi bırakmış oluyor. Dördüncüsü, Medine'ye tüm girişler çıkışlar durdurulmuş. Özellikle Medinelilerin dışarıya yolculuk yapmaları da yasaklanmıştı. Tüccar mesela gidemez. Hayır, şu anda bir yasak var. Şu anda böyle bir noktada belli bir sınırlandırma var diyorlardı. Hazreti Ömer de o devriyelerin başında dediğimiz gibi bunları kontrol ediyor. Beşincisi de istihbarat adına dört bir tarafa görevliler gönderilmiş.
Her taraftan haber akışı sağlanmıştı. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir şey yaparken bütün bu noktada sebepler dairesinde olan şeyleri kullanıyor. Ve orada da bir fetih gerçekleşecek. Mekke gibi büyük bir yerin fethi gerçekleşecek. Öyle bir istihbarat ağı kurmuş ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hayber Yahudilerinden haberi var. Necid'den haberi var. Yemame'den haberi var. Hevazin'den haberi var. Sakif'ten haberi var. Gatafanlardan haberi var. Dört bir taraftan neler yapılacağına dair bütün her şeyi alıyor. O bilgilere göre hareket ediyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin bu noktadaki adımlarının üzerinden gerçekten ciddi ciddi durmak gerekiyor. Şimdi bu kadar tedbire rağmen Hatip bin Ebi Belta, hatırlayın geçmiş derslerde ne yaptı? Sezdi Mekke'ye doğru düzenleneceğini, bir mektup yazdı. O mektubun da neticesinin ne olduğunu zaten görmüştük. Bunlar olunca 10. gün geldiğinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, o gün günlerden de çarşambadır. İkindi namazını Mescid-i Nebevi'de kıldırıyor. Haydi diyor, çıkıyoruz. Yine kimseler bilmiyor nereye gidileceğini. Ve aleyhissalatü vesselam Efendimiz Zulhuleyfe'ye gidiyor. Orası biliyorsunuz Mikat Mescididir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem geceyi orada geçirecek. Akşam namazını orada kılacak. Yatsı namazını orada kılacak. Ertesi gün sabah namazını orada kılacak ama ihrama girmeyecek. Şimdi ihrama girmediği için insanlar ya Mekke'ye değilmiş diyecekler bu sefer. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bir askeri operasyon söz konusu, yani bir sefer düzenlenecek, onun için ihrama girmeye gerek duymuyor. Ama yine de söylemiyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz seferin Mekke'ye doğru olduğuna, haydi yola çıkıyoruz diyor. O anda neredeyse sayı 7.000 8.000'e varmış sahabenin, yolda katılanlar da olacak. Allah Resulü 10.000 kişiyle biliyorsunuz Mekke'ye girecek. 7.000 8.000 kişiyle beraber aleyhissalatü vesselam Efendimiz oruçlu bir halde yola çıkıyor. Ve yol güzergahında onlarca hadise yaşanıyor. Bir sürü bu noktada bazı şeylere şahit oluyoruz ki ben birkaç tanesini burada size aktarmak istiyorum. Şimdi yol güzergahında sahabiler bir keşif birlikleri de gönderiyor sağa sola. Birinden şüpheleniyorlar. Adam böyle gizli gizli hareketler ediyor. Onları görünce gizleniyor. Onlar sanki ona bakmıyormuşlar gibi davrandıklarında çıkıp tekrardan etrafı kolaçan ediyor. Hemen Zübeyir bin Avvam'ın dikkatini çekiyor ve adamı tutukluyorlar, sorgulamaya başlıyorlar. Sorguluyorlar, adam çelişkili şeyler söylüyor. Anlıyorlar ki bu adamda bir şeyler var. Ve bu sefer biraz daha sorguyu sertleştiriyorlar. Adam diyor ki eğer bana canımı bağışlarsanız size anlatırım anlatacaklarımı. Onlar da tamam diyorlar ve başlıyorlar anlatmaya. Meğer adam Hevazin'in gönderdiği bir casus.
Casus olarak gelmiş, Müslümanları gözlemliyor. Hevazin, Huneyn biliyorsunuz, sonrası zaten Mekke fethinden sonra Allah Resulü oraya uzanacak. Adamlar da şüphelenmiş, eğer Muhammed seferi Mekke'ye düzenleyecekse ondan sonra sıra bize gelecek. Onlar da onun öncesinde tedbir almaya çalışıyorlar ve netice itibariyle o casusun söylediklerinin üzerinden sahabe bir miktar bilgi alıyor. Sonra Allah Resulü'nün huzuruna getiriyorlar o casusu. Efendimiz de sorguluyor. Allah Resulü çok farklı böyle sorular soruyor ondan daha fazla bilgiler almaya. Ama bakıyor ki Efendimiz casus boş birisi değil. Söylediği sözlerde bile Müslümanlara korku vermeye çalışıyor. Sakifliler de hazırlanmış ey Muhammed. Onlar da gelecekler, Hevazin'e kavuşacaklar. Debbabeler getirmişler, mancınıklar getirmişler, şöyle yapmışlar, böyle yapmışlar. Bunları söyleyerek Allah Resulü'nü ve Müslümanları korkutmaya, caydırmaya çalışıyor. Efendimiz anlıyor ki o casus boş birisi değil. Halid bin Velid'e diyor ki Halid diyor, bu casus sana emanet. Buna iyi bak, sakın bunun başına bir şey gelmesin. Biz bundan bazı şeyler alacağız. Halid'e onu emanet ediyor. Ama yol güzergahında casus bir yolunu buluyor ve kaçıyor. Halid diyor ki ben ne yaptım ya? Resulullah bana demişti ki bunu sen sakın kaçırma. Bu adamda bir şeyler var. Halid askeri bir dehadır biliyorsunuz. Bir ayaklanıyor, bir etrafı kolaçan ediyor, falancadan yardım alıyor, filancaya söylüyor ve casusu tekrardan yakalıyor. Yakalayınca diyor ki senin boynunu vururdum şimdi ama Allah Resulü bana dedi ki tut. Artık bundan sonra sana kaçmak yok diyerek ona daha farklı bir özen gösteriyor ki daha sonraki süreçte zaten serbest bırakılacaktır. Şimdi o casustan da alınan bilgilerle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bölgede müthiş bir hareketliliğin olduğunu fark ediyor ve yine nere olduğu söylenmeden sefere devam ediyorlar. O günün ikindi vakti oluyor. Allah Resulü oruç. Neredeyse 7-8 bin dediğimiz gibi sayı olmuş. Onlar da oruçlar. Efendimiz dönüyor ara ara sahabeye diyor ki ya biz seferdeyiz, siz orucunuzu bozun. Onlar da diyorlar ki hayır ya Resulallah. Allah Resulü diyor ki ya siz bana bakmayın, beni Allah yedirir içirir, siz orucunuzu bozun. Onlar da bozmuyorlar. Onlar da Resulullah bozmazsa biz de bozmayız diyorlar. Biraz böyle havada ısınmıştır. O yolun getirdiği sıkıntıyla birlikte Efendimiz de biraz bitap düşmüştür. Başından böyle sular dökmüştür Efendimiz ki rahatlasın diye. Bakıyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sahabe bu noktada hiçbir şekilde orucunu bozmayacak. Hemen bir su isteyecektir. Böyle su tulumunu da kaldıracak havaya. Herkesin görebileceği şekilde bineğin üzerinde Efendimiz orucunu bozacaktır.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orucunu bozunca sahabenin büyük bir kısmı da, ordu içerisindeki sahabenin büyük, büyük bir kısmı da orucunu bozacak. Ama halen bozmayanlar var. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz onlara biraz gadaplanacak. Asidirler onlar diyecek. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlar için güzel bir örnek değil mi? Benim emrime, benim bu noktadaki uyarıma uymak durumundadırlar. Çünkü yarın büyük bir sefer olacak. Seferde güçsüz bir duruma düşürmeleri Müslümanların doğru değil diye bu noktada uyarılarda bulunacak. Tabi bu uyarıları alınca sahabe durur mu? Onların bu noktadaki hassasiyetini anlamanız gerekir ve bütün ordu orucunu bozmuş olacaklar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yola devam ederken Uyeyne İbni Hısın isimli, biliyorsunuz Bedevi liderlerden birisi. O da yanına kabilesinden bir miktar insanı alarak gelip Efendimiz'e kavuşur. Ya Resulallah, ben de seninle beraber sefere katılmak istiyorum der. Allah Resulü katılabilirsin diyor der. Şöyle bir bakar Uyeyne İbni Hısın, der ki ya Resulallah, sizin halinizden ben hiçbir şey anlamadım. Eğer siz bir yere askeri sefere gidecekseniz hani sancaklarınız, hani bu noktadaki işaretleriniz, o yok. Eğer siz Mekke'ye gidiyorsanız umre maksadıyla hani ihramlarınız? Ne askeri sefere ait işaretleriniz var ne de umreye ait işaretleriniz var. Allah aşkına ya Resulallah söyle, sen nereye gidiyorsun? Efendimiz diyecek ki Uyeyne, karıştırma orayı, karıştırma. Gir ordunun içerisine ve tabi ol. Allah bizi nereye götürecekse biz oraya gideceğiz. Uyeyne İbni Hısın'da artık söylenecek bir şey yok, tamamdır ve dahil olur ama biraz bedevi bir liderdir. Çok da rahat durmaz. Bu sefer Hazreti Ebu Bekir'den acaba öğrenebilir miyim diye Hazreti Ebu Bekir'i biraz sıkıştırır. Hazreti Ebu Bekir aslında biliyordu seferin nereye düzenleneceğini. O da hiçbir şey söylemez. Aynen Resulullah'ın söylediğini söyler. Sabret, Allah bizi nereye götürecekse oraya gideceğiz. Yol güzergahı devam ediyor ve bir bakıyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem amcası Hazreti Abbas gelmiş. Abbas geliyor ve Müslümanların içerisine dahil oluyor. Yıllardır süren hasret o yol güzergahında bitmiş oluyor biliyorsunuz. Hazreti Abbas'ın gelişi bambaşka bir sevinç oluşturuyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz'de. Yol devam ediyor. Beni Süleym'den 900 ya da 1000 tane asker, bazıları da süvarili, Allah Resulüne gelip kavuşuyorlar. Allah Resulü'nün ninelerinden birileri Beni Süleym'den olduğu için ya Resulallah diyorlar, bizler senin dayılarınız ve senin emrindeyiz. Bizi nasıl kullanırsan öyle kullan. Efendimiz onların gelişiyle çok sevinir ve onları öncü birlik olarak öne koyar. Siz bu seferin öncü birliklerisiniz diyerek onlara bu noktada görevler verir.
Ve yolun bir yerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sancakları belirler. Artık muhacirin sancakları, ensarın sancakları, ensarın diğerlerinin hepsi belli olmuş olur. Bir yere gelip konakladıklarında bir şey yaşanır ki ben 10. gün Ramazan'da aslında onu sizlerin nazarlarınıza vermek istiyorum. Çok farklı bir tablodur bu tablo. Bilmiyorum bu tablonun üzerinden neler alabiliriz ama emin olun birçok boyutuyla incelendiğinde bugünün dünyasında da bize çok önemli mesajlar verecek önemli hadiselerin yaşandığı bir tabloyu şimdi beraberce şahit olmuş olacağız. Konaklanan yere iki kişi geliyor. Bu iki kişi kim biliyor musunuz? Ebu Sufyan İbni Haris, Abdullah İbni Ebu Ümeyye. Kim bunlar? Biri Allah Resulü'nün amcasının oğlu, biri Allah Resulü'nün halasının oğlu. Hicretin 8. yılıdır düşünün. 8. yıl, yani nübüvvetin üzerinden tam 21 yıl geçmiş. 21 yıl boyunca bu iki insan İslam'a, Müslümanlara ve tabii ki Allah Resulüne düşman olmuşlar. Allah Resulü'nde düşmanlıkta zirve olmuş Ebu Sufyan İbni Haris. İsim karıştırması olmasın, o meşhur Ebu Sufyan'dan bahsetmiyoruz. O Ebu Sufyan İbni Harp, o da daha sonra biliyorsunuz bu yol güzergahında Müslüman olacak. Ama bahsettiğimiz Ebu Sufyan İbni Haris şair özelliğiyle bilinen birisidir. Mekke'nin en güçlü şairlerinden biri. Allah Resulü ile yaşıt. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la çocuklukları, gençlikleri beraber geçmiş. Bununla sınırlı değil, Efendimizin süt kardeşi. İkisi de beraber Halime annemizden süt emmişler. Böyle bir yakınlıkları var ve Efendimiz onu çok sever. İslam'ın ilk günlerinde, yani o nübüvvetin başlangıç günlerinde Hazreti Ebu Bekir'e arz ettiği günlerde Efendimiz hep yüreğinde şu umudu taşıyordu. Kim bana karşı olursa olsun Ebu Sufyan İbni Haris bana karşı olmaz. Çünkü o beni çok iyi biliyor ya. O benim süt kardeşimdir, amcamın oğludur. Ben bu dini ona arz ettiğimde o kabul eder. Ama değil, öyle olmayacak. Aynı şekilde Abdullah İbni Ebu Ümeyye, o kim? Allah Resulü'nün halasının oğlu. Ümmü Seleme anamızın da anne bir kardeşi. Böyle bir yakınlığı var. Dolayısıyla hem hısımlık hem de sıla-i rahimden bir bağ var. Efendimiz ondan da aynı temennide bulunuyor. Diyor ki Abdullah asla beni inkar etmez, beni kabul eder. Hep bu umutla kendisini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte telkinde bulunur ama nasip olmayacak. 21 yıl boyunca bu iki insan karşı olacaklar. Sonra Ebu Sufyan şair ya, şiirler dillendirecek ve o şiirlerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi inanılmaz derecede eziyete düşürecek sözler söyleyecek.
Onun okuduğu şiirlerden bir tanesi dillerden dillere dolaşarak ta Medine'ye kadar gelecek. Resulullah Mescid-i Nebevi'de Ensar'la beraber oturduğu bir anda o şiir okunacak. Allah Resulü'nden şöyle damla damla yaş akacak gözlerinden. Ebu Sufyan mı bunları söylüyor? Ebu Sufyan mı? Allah Resulü'nün çok üzüldüğüne şahit olunca Hassan bin Sabit peygamberin şairidir biliyorsunuz. Ayağa kalkacak, diyecek ki ya Resulallah ne olur bana izin ver. Ben de Ebu Sufyan'ı ve onun gibi olan Mekke'nin ileri gelen küfrün önderleri olan o isimleri hicvedecek bir şiir ortaya koyayım. Bakalım kimin şiiri daha kuvvetliymiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hassan bin Sabit'e dönüp diyecek, Hassan kime ne diyeceksin? Sen eğer onun atalarına babalarına bir şeyler söylesen onlar benim atalarım babalarım. Ebu Sufyan kim ya, benim amcamın oğlu. Eğer sen onlara eziyet edersen bana eziyet etmiş olursun. Sen nasıl bir şiir söyleyeceksin ki o şiirinde bunları hicvedebileceksin? Hassan bin Sabit diyor ki ya Resulallah onu sen bana bırak. Ben öyle bir şiir okuyacağım ki seni böyle, biz o ifadeyi başka bir türlü kullanıyoruz. Hamurdan kıl çeker gibi. Biz ne diyoruz? Tereyağından kıl çeker gibi. Araplar öyle diyor. Hamurdan kıl çeker gibi seni onların içerisinden çıkaracağım. Ama onları öyle bir hicvedeceğim ki onlar sana söyledikleri bu şiirden dolayı pişman olacaklar. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz tamam diyor. Ama Ebu Bekir de sana yardım etsin. Çünkü Ebu Bekir çok iyi bir işte nesep alimidir, bu işleri bilen birisidir. O da sana yardım etsin diyor. Böylelikle ona izin veriyor ve gerçekten Hassan bin Sabit öyle bir şiir okuyor ki o şiir böyle onların yüreklerine ok gibi saplanıyor. Ok gibi. Zaten onun şiirleri nasıl bir bu manada tesirlidir. Biz zaten başka yerlerde de bunu biliyoruz. Şimdi o Ebu Sufyan Allah Resulü'nün huzurunda. Ne olur benim güzel kardeşlerim, meseleyi iyice anlayabilmeniz için bir olayı zihninizde şöyle bir çağrıştırın. Allah Resulü'nün merhametini, eşsiz şefkatini bilmeyenimiz yok değil mi? Ona nice nice bu noktada sıkıntılar yapanlara karşı açtığı gönlünü de bilmeyenimiz yok. Ama şimdi Ebu Sufyan'la Abdullah İbni Ümeyye Resulullah'ın karşısına geliyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde konaklamış oturuyor. Bir anda Ebu Sufyan'la Abdullah İbni Ümeyye Resulullah'la böyle göz göze geliyorlar. Ne yapıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Başını onlardan çeviriyor şöyle.
İkisinin de dünyası yıkılıyor. İkisi bir anda bu tarafa geçiyorlar. Resulullah'la konuşmak için Allah Resulü başını bu tarafa çeviriyor. Anlıyorlar ki Resulullah onlarla konuşmayacak. Ve dünyaları yıkılıyor. Çünkü Müslüman olmaya gelmişler. Ama aleyhissalatü vesselam Efendimizin yüreğinde onlara karşı hep bir umut var. Ha bugün gelecekler, ha yarın gelecekler. Ebu Sufyan inkar etmez. Ebu Sufyan benim amcamın oğludur. O benim yanımda yer alır. Hep bu umut var. Bu umutlar yıkıldığı için Mekke'nin fetih yoluna gittikleri anda bu iki insan Resulullah'ın karşısına geldiklerinde Allah Resulü onlara böyle bir tepki gösteriyor. Ne yapacaklarını şaşırıyorlar ve hemen Allah Resulü'nün en yakın arkadaşı olan Ebu Bekir'in yanına gidiyorlar. Ebu Bekir diyorlar, Allah aşkına bize bir yol göster, biz ne yapacağımızı şaşırdık. Nasıl Resulullah'ın gönlünü alacağız? Nasıl onun karşısında imanımızı ikrar etmiş olacağız? Ebu Bekir'in diyeceği bir şey yok ki radıyallahu anh. Diyor ki ben ne yapabilirim ki? Resulullah'ın yüz çevirdiği birinden birine kim ne yapabilir ki? İyice dünyaları yıkılıyor. Ve kimin yanından geçiyorlarsa işte sahabe budur zaten. Terbiye böyle yapılır. Öyle bir kulis yok. Birisi bir şeye uğradığı zaman bir başkaları başka bir cephede başka şeyler yapmıyor. Bir söz birliği var, bir beraberlik var orada. O anda Allah Resulü aslında onları terbiye etmeye çalışıyor. Böyle bir tavrı ortaya koyduğu için kimin yanına gidiyorlarsa herkes yüz çeviriyor onlardan. Şaşırmış bir vaziyette bir yol ararlarken Hazreti Abbas'a gidiyorlar. Abbas gelmişti ya radıyallahu anh. Abbas diyorlar, sen bizim amcamızsın. Bu ailenin büyüğüsün. Ne olur aracı ol bize. Ne olur aracı ol ki bizi Resulullah'a götür ve bu işi bir şekilde telafi edecek, yol bulabilecek bir şey yapalım. Hazreti Abbas diyor ki benim de yapacağım bir şey yok. Resulullah hiç böyle bir şey yapmazdı. Size karşı bunu yaptıysa bunu telafi edecek başka bir şey ben bilmiyorum. Çok ısrar edince Ebu Sufyan şöyle bir işaret ediyor Abbas. Diyor ki şuna git diyor. Şuna git dediği kim? Ali. Ali'ye git diyor. Ali belki sana bir şey söyler ve bir canhıraş bir feryatla Ali radıyallahu anh'ın yanına gidiyorlar. Hazreti Ali de aynı şeyi söylüyor. O anda biri sahneye çıkıyor, biri. O sahneye çıkan kim biliyor musunuz? O bambaşka biri. Ona canlar feda. O gerçekten defaatle Allah Resulüne çok farklı bir biçimde istişarede destek olan, bu noktada farklı fikirleriyle aleyhissalatü vesselam Efendimizin gönlündeki fırtınaları dindiren analardan bir ana olan Ümmü Seleme anamız. Hudeybiye'de yaptığını hatırlamış olmanız lazım. Hudeybiye'de bir şey yaptı, ashabın itibarını kurtardı. Ashabın o noktada bir şekliyle farklı alemlere kapılar açacaklardı. Yaptığı bir şeyle sahabe-i kiram efendilerimize aslında bir büyük kapının açılmasına sebebiyet verdi. Yine o Ümmü Seleme anamız o anda sahnede Allah Resulü'nün karşısında Resulullah'a bir şey söylüyor. Diyor ki ya Resulallah, Ben çok iyi biliyorum Ebu Sufyan'ın seni nasıl rencide ettiğini ve senin şu anda ondan yüz çevirmenin neden kaynaklandığını çok iyi biliyorum. Kardeşim olan Abdullah İbni Ebi Ümeyye için de aynı şekilde. Ama ya Resulallah onlar pişman olmuşlar. İman için geliyorlar. Eğer beni dinlersen onlara bu noktada bir imkan ver de bundan mahrum olmasınlar. Allah Resulü'nün yüreği yumuşuyor Ümmü Seleme anamızın bu sözlerinin üzerinden. Ama terbiye devam ediyor halen. Resulullah oradan geçiyor, ikisi oturmuş orada, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme böyle bakıyorlar. Efendimiz hiç onlara bakmadan yoluna devam ediyor. Bir şekliyle Ebu Sufyan bakıyor ki iş farklı bir noktaya gelecek. Oturmuş bir yerde orada şöyle bir şey söylüyor. Eğer konuşmayacaksa Resulullah bizimle, biz de kendimize çöllere vuracağız. Oğlum Cafer'i de yanıma alarak kendim çöllerde yaşayacağım ve bu halde ölüp gideceğim. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu sözü duyunca çok daha farklı bir biçimde rikkatine dokunuyor. Çağırıyor Ebu Sufyan'la Abdullah İbni Ümeyye'yi, yüzlerine tebessüm ediyor ve onların o noktada imanlarını ikrar etmelerine imkan veriyor. Ve o andan itibaren Ebu Sufyan'ın hali şöyledir. Vallahi Resulullah o gün benim yüzüme baktı ama ben o günden sonra Resulullah'ın yüzüne bakacak yüz bulamadım kendimde. Geçmişi hatırladıkça kendimi kınadım ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün beni teselli etti. İslam öncesindeki her şeyi silip atar Ebu Sufyan dedi. O noktada benim yüreğimdeki o fırtınaların dindirilmesine sebebiyet verdi. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz o iki insanla arasındaki o konuşmadan sonra Mekke'ye doğru askerler tekrardan seferber oldu ve o büyük fetih için adım adım 10 bin kişi aşkın, yolda da gelenlerle birlikte sayı biliyorsunuz o noktaya gelecek. Müslümanlar Mekke'ye doğru yürümüş oldular. Şimdi benim güzel kardeşlerim, bu Ebu Sufyan İbni Haris ve Abdullah İbni Ümeyye örneğinin üzerinden inanın o kadar çok şey söylenir ki. Belki buradan alınması gereken en büyük mesajlardan bir tanesi de sıla-i rahim meselesinin ehemmiyeti olmalı. Allah Resulü akrabalarına karşı çok düşkündü biliyorsunuz. Ve onları kurtarmak için inanılmaz derecede çaba ve gayret ortaya koydu. İlk günlerde yakın akrabalarını uyar ayeti geldiğinde nasıl çırpındığını, o günden son güne kadar da bu çırpınışını nasıl devam ettirdiğini, hele Ebu Talip için, hele Tebbet suresi nazil olana kadar Ebu Leheb için, hele Hazreti Hamza için, hele Hazreti Abbas için neler yaptığını siyerin içerisinde biliyoruz. Şimdi ben önce kendi nefsime sorayım. Siz de bir Ramazan şöyle adım adım iftara yaklaştığınız anda kendi nefsinize sorun. Allah aşkına biz akrabalarımız için bu kadar çırpınabiliyor muyuz?
Yanımızda yöremizde cehenneme doğru giden amcam, dayım, teyzem, bunların çocukları, halam, ninem, bunlar. Daha ötesini de söyleyeceğim ama bilmiyorum, söyleyip de sizin iftara girirken iştahlarınızı mı kapatayım? 10 sene 15 sene annesine babasına küsülü olanlar, annesiyle babasıyla hukukunu tam anlamıyla işletmeyenler, bilmem bunların üzerinden alabilirler mi bir şeylerini? Eğer bir toplumda merhametsizlik üst düzeye varmışsa inanın o merhameti tekrardan ortaya koyacak tek bir şey var. O da sıla-i rahim bağlarının yeniden tesis edilmesidir. Şu anda dünyada yaşadığımız şu memlekette müthiş bir öfke, düşmanlık, kin üzerine bir hale geldi. İnanılmaz derecede şu anda merhametsizlik içimizde prim yapıyor. Merhametsizliğe düştük hepimiz. Yani birbirimizi gözlerimizle devirecek hale gelmişiz. Öfkelerimiz ne boyutta anlatmaya gerek yok. Bütün bunların sebebiyetinin ne olduğuna baktığınızda en büyük sebebin aslında sıla-i rahim bağlarının Allah'ın bize söylediği, peygamberin bize gösterdiği çerçevede olmadığına şahit oluruz. O zaman gelin ellerimizi bunun için açalım ve diyelim ki Allah'ım ne olur şu sıla-i rahim meselesinde hassasiyetlerimizi arttır. Zordur ya Rab, zor, yakınlarla iletişim zor, akrabayla hukuk zor, akrabaya ait bazı şeyleri korumak zor. Ne olur bu zorlukta bize yardım et ki şu imtihanı yüzümüzün akıyla verelim ya Rabbi. Yarın senin huzuruna geldiğimiz zaman akrabalarımızla bu noktada hesaba girdiğimizde hesabı kaybedenlerden etme bizleri Allah'ım. Belki biz burada bazı şeylerde zorluk yaşayacağız. Nefsimizi senin için ayaklar altına alacağız ve senin razı olacağın adımlar atacağız. Bunları bizlere attır Allah'ım. Onun bunun övmesi, onun bunun yermesi değil ya Rab. Senin razı olacağın ne ise onu bizlere yaptır. Onu bizlere yaptır ki sıla-i rahim için bize söylediğin sıla-i rahim dünyaya Rahman'dan uzanan bir daldır dediğin gibi o dalı koruma, tesis etme, muhafaza etme noktasındaki sorumluluğumuzu yerine getirelim ya Rabbi. Ve kaybettiğimiz bu merhameti, o sıla-i rahmi yeniden tesis ederek sağlayabilelim, elde edebilelim ki senin rızana, senin hoşnutluğuna, senin rahmetine, senin mağfiretine nail olabilelim Allah'ım. Akrabalarımızdan, ailelerimizden bir tanesinin bile cehenneme bizim yüzümüzden gitmesine imkan verme Allah'ım. Ne olur bizi vesileler eyle, bizi güzel örnekler eyle ki onların ellerinden tutabilelim. Onların adım adım yürüdükleri şu sıkıntılı süreçlerde sadece seyredenlerden olmayalım. Ve yakın akrabalarımıza, sıla-i rahimden dolayı sorumluluğumuz olan kim varsa onların dünyaları içinde ama en fazla ahiretleri içinde çalışanlardan bizleri eyle Allah'ım.
Aramızdaki sevgiyi arttır, aramızdaki muhabbeti arttır. Aramıza şeytanın ve şeytanlaşmış insanların vereceği fitnelere, bu noktadaki sıkıntılara imkan verme. Bizi birbirimize cehennem vesilesi değil cennet vesilesi eyle Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.